Bu senin öğretmenin Handan. Bunlar da arkadaşların, gördün mü?
Merhaba küçük prenses, nasılsın?
Hadi git oyna aşkım biraz.
Arkadaşlarıyla da iyi anlaşacak belli ki.
Evet, aslında yani evde erkek kardeşiyle de hiçbir problem yaşamayız ama ben hani yaşıtlarıyla biraz vakit geçirsin istedim.
Kesinlikle haklısınız Yeşim Hanım.
Ben gideyim o zaman.
Tamam, siz bilirsiniz.
Bunlar bizim Lale'nin eşyaları. Şöyle koyayım. Laleciğim, ben gidiyorum tatlım. Akşam seni almaya geleceğim, tamam mı? Böyle bir şey ilk defa yapıyorum da.
İlk ayrılıklar hep böyle zor geçer ama emin olun, emin ellerde olacak. Zaten ağlarsa ya da gitmek isterse mutlaka sizi ararız.
Tamam. Ben gideyim o zaman.
Laleciğim, bu Hakan. Laleciğim, bu da arkadaşlarım var Lale. Hadi oynayalım mı bize? Buyurun. Hoş geldiniz Çınar Bey.
Hoş bulduk. Yeşim evde mi? Gerçi arabası dışarıda ama.
Evet, yukarıda salonda efendim.
Tamam. Yeşim?
Çınar gelsene.
Ne haber?
İyi, heyecanlı akşam olmasını bekliyorum.
Neden?
Bugün Lale ilk defa kreşe gitti ya. Akşam onu alacağım. Bakalım alışabilecek mi arkadaşlarına?
Her şey için teşekkür ederim Yeşim.
Ne demek Çınar? O benim de kızım sayılır. Teyzesiyim ben onun.
Sadece Lale için değil. Baksana bizim yüzümüzden resmen kendi hayatından koptun. Ne dışarı çıkıyorsun ne arkadaşlarınla görüşüyorsun.
Ama benim bir şikayetim yok ki.
Ama benim bir şikayetim var. Yani e, senin adına bir şikayetim var. Buna hakkımız yok. Ne bizim, ne benim, ne çocukların. Neyse ben... Ben gelmeden güvenlik şirketiyle konuştum. Ee, adamlar eve geçip kamera sistemini kuracaklar akşama kadar. Ben de gidip başlarında duracağım.
Bu kadar acele edilmesine gerek yoktu aslında. Hani akşama yetişmesi de olurdu.
Bu kaç gündür halledeceğim, bir türlü vakit bulamadım. Bir an önce yapalım da çıksın aradan.
A- aslında çok iyi olmuş. Ben de zaten gitme sözüyle gelmiştim buraya. Bir de son zamanlarda biraz yük oluyorum zannediyorum.
Estağfurullah canım, ne yük olması. Sen benim için çok önemlisin. Yeşim. Sen benim bu hayattaki en büyük dostumsun. Neyse hadi ben çıkayım. Adamlara yetişeceğim.
İ- İyi de keşke önceden haber verseydim. Ben Çınar Berk'i nereye bırakacağım şimdi?
Senin gelmene gerek yok. Ben işi bitirince ararım sizi. Sen de e, o zamana kadar eşyalarını toplarsın.
Öyle mi? Ben anahtarı vereyim o zaman. Uzun zamandır da gitmiyorum ama... Herhalde şuydu.
Tamam. Görüşürüz.
Oo Yeşim Hanım, hangi dağda kurt öldü?
Sıtkı neredesin?
Ne diyorsun sen ya? Gene niye tutuştu senin kuyruğun?
Sıtkı hemen evden çık. Hemen çabuk, Çınar geliyor oraya.
Panik yok partner. Ben zaten evde değilim. Şu anda okey'e dönüyorum.
Ya nereye dönüyorsun? Çık diyorum, sen dönüyorum diyorsun.
Allah Allah, ne bağırıyorsun kulağımın dibinde ya?
Tamam tamam Sıtkı. Bak eve bir daha girme. Ben sana söyleyene kadar sakın adımını bile atma. Anlaştık mı?
Zaten ballıyım bugün. Git desen de gitmem eve. Birkaç el daha oynarım.
Sıtkı!
Ya tamam tamam hadi kapat.
Lan üç yüzü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.